Türkiye'de son on yılda on yedi milyar liradan daha fazla trafik cezası kesildi. Peki en önde gelen neden ne biliyor musunuz? Fazla hız. Peki nedir bu acele? Aslında şaşırtıcı değil. Modern dünyada herkesin en önemli ihtiyaçlarından biri hız. Bir internet sitesine giriyorsunuz, daha hızlı yüklensin istiyorsunuz. Yemek sipariş ediyorsunuz, daha hızlı gelsin istiyorsunuz. Bir mesaj atıyorsunuz, cevap hemen gelsin istiyorsunuz. Hız çok önemli bizim için. Ve çoğu sektörde hız demek kar demek. Özellikle de ulaşım ve taşımacılık sektöründe. Öyle ki bu sektörde kazanabileceğiniz her dakika genel resme bakınca ciddi bir fayda sağlayabilir sizin için. Bu sebeple rota optimizasyonu üzerine çalışan çok fazla şirket ortaya çıktı. Bunlardan biri de iki bin on beş yılında kurulan Optiyol. Optiyol, başta lojistik, perakende, gıda içecek, hızlı tüketim, saha operasyonları ve yolcu taşımacılığı sektörleri için planlama ve optimizasyon çözümleri geliştiriyor. Amaçları ise dinamik rota optimizasyonu ile milyonlarca siparişin zamanında ve en az maliyetle taşınmasını sağlamak. Haydi Optiyol'un kurucu ortaklarından Ozan Gözbaşı ile tanışalım. Ozan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Önce sizi tanıyabilir miyiz? Bize kısaca özgeçmişinizden bahsedebilir misiniz?
Evet, yirmi yıl geriden başlayayım. Ben iki bin yılında İzmir Fen Lisesi'nden mezun oldum. Sonrasında Boğaziçi Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği eğitimi aldım. Devamında da hiç iş hayatına girmeden Amerika'da Georgia Tech'te aynı alanda yüksek lisans ve doktoramı yaptım. Doktora sonrasında iki yıl yine Amerika'da kalmaya devam ettim. Algoritma mühendisi olarak bir yazılım şirketinde çalıştım. Eşim aynı zamanda iş ortağım Tuğba'nın da doktorasının bitmesiyle biz ani bir kararla iki bin on ikide Türkiye'ye döndük. Burada da farklı startuplarda önce çalıştık ama sonrasında asıl hayalimizin kendimiz birlikte başlatacağımız bir iş olduğuna karar verip Optiyol'u kurduk. Son beş yıldır da Optiyol'da karar destek teknolojiler alanında, özellikle taşıma optimizasyon alanında çalışıyoruz.
Peki, bir de sizin ağzınızdan Optiyol macerasını bir dinleyelim. Nasıl ortaya çıktı bu fikir ve nasıl gerçeğe dönüştü?
Biz akademik tarafta yaptığımız işi çok seviyorduk endüstri mühendisliğini. Yani gerçek hayatta bir sistemi modelleyip bunun üzerinde daha iyi kararlar alınmasını sağlamak, daha az maliyette, daha hızlı, sizin söylediğiniz sonuçlar ortaya çıkmasını sağlamak bizim hoşumuza gidiyordu. Şöyle bir kopukluk gördük akademik dünya ve pratik hayatta. Aslında e, pek çok geliştirilmiş yöntem varken pratikte hala tecrübeyle e, çoğunlukla kararlar alınıyor. Bu aradaki köprüyü sağlamanın yolu ise e, bu teknolojileri bir yazılıma dönüştürüp pratik hayattaki insanların kullanımına sunmak. E, bu dijitalleşmenin etkisiyle verilerin toplanmasının kolaylaşması, bulut sistemlerinin yaygınlaşması, bizim gibi küçük bir startup'ın çok büyük ölçekli firmalara e, hizmet verebileceği e, bir altyapı sağladı. Biz de bunu değerlendirerek e, Optiyol'u kurmaya karar verdik.
Peki basit bir şekilde anlatabilir misiniz? Nedir Optiyol? Tam olarak ne yapar? Neyi çözer?
Hı hı.
E, Optiyol, optimum yoldan geliyor. İsmi de e, en iyi yollardan e, yolcuların ya da yüklerin taşınmasını sağlamaya çalışıyor. E, Optiyol bir lojistik sektöründe düşünelim. E, diyelim beyaz eşya alışverişi yapıyoruz ya internetten ya da bayilerden. E, aldığımız ürünler belli, buzdolabı olabilir, televizyon olabilir. E, evde bulunduğumuz saatleri söylüyoruz. İşte öğleden önce teslim edilsin, öğleden sonra teslim edilsin gibi. Bu datalar sonrasında bir lojistik firmasının önüne düşüyor. Binlerce sipariş İstanbul'un farklı bölgelerinde, işte büyüklükleri, siparişleri, elimizde farklı araçlarımız var. E, buradaki planlamacının vermesi gereken karar hangi siparişi hangi araçta gitsin, kaç araca ihtiyacım var öncelikli olarak, büyük kamyonlar mı kullanmalıyım, daha küçük araçlarla mı dağıtmalıyım? E, bu paylaşımı yaptıktan sonra e, yirmi beş otuz tane noktaya gitmesi gereken bir sürücü hangi sırayı izlerse hem herkese tam tercih ettiği saatte evine ulaşırız, hem de biz bunu en az yakıtla en kısa zamanda halledebiliriz. Böyle büyük bir problemle karşı karşıyalar. Optiyol e, bunu e, dakikalar içinde bu verileri aldıktan sonra onlara bu planları sunuyor. E, sonrasında isterlerse bu planları sürücülerin cep telefonu uygulamasına gönderiyor. Onlar cep telefonundan e, bu rotaları takip edebiliyorlar. Sonrasında cep telefonunda yaptıkları işlemleri, ben bu noktaya geldim, teslim ettim ya da evde bulamadım gibi e, aksiyonlarında bildirimini yine hem taşıyıcı firmalar alıyor hem de e, bu e, ürünlerini bekleyen insanlar bu bildirimlere e, erişiyorlar. Tabii buradaki sahada e, biriken veriler üzerinden de yine bir öğrenme sağlanıyor. Biz bir noktaya gittiğimizde sürücümüz kaç dakikada teslim ediyor. E, sürekli sağlanan öğrenmeyle de rotalar kullanıldıkça daha da gerçekçi bir hale geliyor.
Evet, aslında beş seneye aşkın bir zamandır Optiyol serüveni içerisindesiniz. Peki birazcık da hikayenin derinlerine gidelim. Ya bu serüvende yaşadığımız en vurucu olay buydu diyebileceğiniz bir olay var mı hiç unutamadığınız?
Ee, ya hem olumlu yönlerden güzel e, vurucu anlar da var, daha üzücü anlar da var. Böyle güzel olanı e, böyle bir algoritmayı kodlayıp yazılım haline getirip e, ilk canlıyı aldıktan sonra pek çok e, offline diyebileceğimiz, yani geçmiş datayla pek çok deneme yapılıyor. E, bunun ilk kez canlı kullanılma anı çok vurucu bir andı. E, biz bunu kullanacağı depoya da gittik o gün, birlikte çalıştırdık programı, planladık ve e, ertesi gün e, sürücülerin bu planı kullanacağı planlamayı yapıp e, evimize gittik. E, sonraki gün ben yola çıktığımda bir dondurma operasyonuydu. Gerçekten işte bir sürücüyle de karşılaştık. İşte e, tam o liste elinde. E, bu optimizasyon çıktısını ilk kez sahada gerçek kullanımını görmek bizim için e, olumlu anlamda vurucu anlardandı. E, olumsuz tarafta bazen e, çok böyle heye- heyecanlandırıcı projeler geliyor. Bir startup için gerçekten büyük ölçekli bir proje. E, bu şekilde çok emek verdiğimiz e, büyük bir projemiz bir yönetim değişikliği nedeniyle askıya alınmıştı. E, bu bizim için de vurucu olarak yani en büyük hayal kırıklıklarımızdan, yani gerçekten çok heyecanlı olduğumuz bir projenin e, böyle çok somut bir sebebi olmadan askıya alınması da e, olumsuz unutamadığımız anlardan.
Ve iyisiyle kötüsüyle uzun bir serüven oldu aslında. Ve Optiyol'un geliştirdiği çözümler bayağı da çözüm yarattı bir sürü büyük şirket içinde, küçük şirket içinde. Ee, mesela yakıt maliyetlerinde yüzde yirmi beşe kadar, mecburi sefer sayılarında yüzde ona kadar azalma sağlamış. Bunun üstüne zamanında teslimat oranlarında yüzde otuza kadar arttırmışsınız. Nasıl yapıyor Optiyol bunu? Mesela bir lojistik firması normal bildiği rota yerine sizin rotanızı neden tercih ediyor?
Ee, burada çok fazla değişken var aslında bu. Biraz önce bahsettiğim gibi adresler, araçlarımızın kapasiteleri, bu ürünleri saat kaçla kaç arasında teslim etmek istiyoruz, sabah mı öğleden sonra mı? Mesela şöyle bir en basitinden aynı binada oturan iki kişi, siz sabah ürün istemişsinizdir, başka bir kişi öğleden sonra istemiştir. Normalde sadece haritaya bakarak hadi yakın yerleri, e, birlikte ziyaret edelim dediğinizde olmuyor. Binaya gittiniz ama birisi öğleden sonra istiyor, dönüp gelmeniz lazım. Burada dönüp gelmek mi daha iyidir yoksa öğleden sonra oradan geçen başka bir aracın mı, e, bu teslimatı yapması? Aslında optimizasyon resmin tamamına bakarak, e, bizim insan olarak, yani bunu kişiden bağımsız, ben böyle bir işim olmasını istemezdim. Manuel olarak bana bu rotaları otur planla deseler kesinlikle yapmak istemezdim. Çünkü bilgisayar desteğiyle bile üzerinde yıllardır çalıştığımız halde halen iyileştirecek pek çok, e, alan görüyoruz. E, optimizasyonun burada faydası arka tarafta bir modelleme, e, farklı, e, algoritmalar kullanması ve bilgisayarın hesaplama gücünden yararlanarak bir insanın, e, düşünebileceğinden çok daha fazla alternatifi değerlendirmesi. Bunun sonrasında da o faydalar çıkıyor. Yani daha az araçla bunu planlayabiliyor. Araç kapasitelerini daha etkili kullanıyor. Daha uygun güzergahları belirlediği için yolu kısaltıyor. E, bu tercihleri zaman kısıtlarını baştan dikkate aldığı için de, e, zamanda teslimat oranlarını artırmış oluyor. Aynı zamanda yoldan kazandığı, e, vakit kaybı, e, azaltmak, e, zamanda teslim oranının artmasıyla sonuçlanıyor. E, bir de özellikle, e, son zamanlarda doğrudan eve teslimat, e, çok arttı. Yani eskiden biz tüketiciler olarak marketlere gidiyoruz, alışveriş merkezlerine gidiyoruz, buradan ürün temin ediyoruz. Bu noktaların yerleri sabit ve az sayıda. E, belli bir tecrübeden sonra insanlar, e, talep de düzgünse, çok büyük dalgalanma yoksa belli bir rota düzenine oturuyorlar. Ama şu an hayatımız çok daha dinamik. E, noktalar değişiyor, her gün bir farklı adres seti, e, siparişlerin büyüklükleri değişkenlik gösteriyor, mevsimsel çok, e, farklı değişimler var, işte Black Friday dönemleri gibi. E, burada bir rota düzeni oturtup bunu tekrar etmesi firmaların çok zor. E, günlük, anlık, e, bu tarz karar de-, destek teknolojileri olmazsa, e, bu işi hem yürütemiyorlar hem de çok daha pahalıya mal ediyorlar.
Aynı zamanda bildiğim kadarıyla sadece Türkiye'de yapmadınız bu işi. Amerika'ya da gittiğiniz bir programla beraber farklı ülkelerde de çalışmalarınız var. Biraz aralarındaki farkı merak ediyorum.
Evet.
Çünkü Türkiye'de bildiğinden şaşmama gibi bir huy vardır.
Hı hı.
Mesela milletimiz navigasyon sistemlerini kullanma konusunda da çok tereddütlüydü bence.
Evet.
Şu senaryo bana çok olası geliyor.
Evet.
Bir lojistik firmasında çalışan bir şoför diyebilir ki ben bu yolu kaç senedir gidip geliyorum, benden daha mı iyi bilecek bu sistem? Ne diyorsunuz bu duruma?
Evet.
E, bu durumda e, yani tamamıyla bu şoför yanlış yapıyor demiyoruz. Yani özellikle işin içinde oldukça, birlikte onlarla vakit geçirdikçe e, haklı oldukları da e, çok nokta var. Burada ikisinin dengesini kurmaya çalışıyoruz. Yani bir optimizasyon sistemi şununla çalışıyor. Bir hedef söylüyorsunuz. Hedefin bu. Bu maliyeti azaltacaksın. Bu süreyi kısaltacaksın. Ona göre hareket ediyor. Ama aslında işin içinde e, anlatılması gereken başka hikayeler de var. Yani bir müşteriye saat evet ona kadar gitmek gerekiyor. Optimizasyon bunu yaptığı sürece mutlu. Ama dokuzda erken teslim etmenin de belki bir faydası var. E, ya da bir mahalle, sürücülerin bizler en çok e, böyle aramızda tartışma çıkan konulardı. Mahallenin belki otoyolun sağ tarafını gidiş yoluna, sol tarafını dönüş yoluna bırakıyor optimizasyon. Nasıl olsa oradan dönüş yolunda geçecek. Şoförler bunu hiç sevmiyor. Ben oraya gitmişken oradaki bütün işimi bitirip çıkmak istiyorum diyor. Ee, bunun da haklı bir sebebi var aslında. Tekrar bir trafik riskine girmek istemiyor. Zaten gitmiş olduğu bir bölgede. Mesela bu tip e, gerçekten haklı, arka tarafta e, bir sebebi olan kısımlarını anlayıp bunu matematiksel bir formülle, bak orada X'te yani beş T L, evet yol kısa ama bunu bu şekilde yapmanın da bir değeri var. E, bunu da bir sayısal değere çevirip anlattığımız takdirde tam aradaki dengeyi kuran bir sonuç yakalıyoruz. Yani Optiyol'un en büyük farklılığı bu oldu. Sadece böyle maliyet bazlı bir optimizasyon değil, onların tercihleri, tecrübeleri, bunları da matematiğin diliyle algoritmalara aktarıp tam aradaki dengeyi kullanıyoruz. Çünkü net şoförün bırakmak bu işi doğru çözüm, ne tamamıyla bir matematiksel optimizasyonu bırakmak doğru çözüm. İkisinin arası en iyi dengeyi veriyor. E, coğrafi olarak Türkiye'de en çok zorlayan bizi sürücülerden çok aslında bizdeki adres yapısının düzenli olmaması. İşte bulvar, mahalle, cadde, sokak, apartman, e, böyle çok fazla adresimizde şey var. Yurt dışındaki adresler, e, yani siz de biliyorsunuz bir numara, cadde, posta kodundan ibaret. E, Amerika'da bir kullanıcımız var. E, son pandemi dönemi başından beri online market alışverişlerini dağıtıyor. Oradan gelen adres metinlerinde altı aydır bir tane bile sorun yaşamadık doğru koordinata dönüştürmesiyle ilgili. Ama Türkiye'de günlük olarak en çok yaşadığımız sıkıntı gelen adresin haritada doğru koordinata eşleştirilmemesi. Ee, bunun getirdiği problemler.
Evet, tahmin edebiliyorum. Gerçekten adres sistemimizin ne kadar farklı olduğunu ben de yeni yeni fark etmeye başladım. Neden bu kadar uzun, normalde dışı, yurt dışından bir şey sipariş edeceğim, adres kısmına sığmıyor verdiğim adres Türkiye'deki. İlginç bir problem gerçekten ama çözmek için eminim çok büyük eforlar gösteriyorsunuzdur.
Evet.
Biraz önce bahsettik aslında birazcık.
O
Pandemi döneminin getirdiği yeni normal durumlar var.
Hı hı.
Çok değişken bir endüstri zaten lojistik endüstrisi. Peki ne değişti pandemi döneminde? Nasıl adapte oldunuz Optiyol olarak?
E, Optiyol olarak şirket tarafında biz hemen e, ilk andan itibaren uzaktan çalışmaya geçtik. E, bütün ekibimiz farklı şehirlerde de olsa e, uzaktan çalışıyorlar. Bunun aslında biz olumlu etkilerini gördük. Çünkü e, İstanbul'da e, gün içinde en fazla iki toplantı yapabiliyorduk e, potansiyel müşterilerle ya da mevcut müşterilerimizi ziyaret ederken. E, pandemi döneminde biz günde altı toplantı, yedi toplantı arka arkaya e, telekonferansla yapabiliyoruz. Bu bizi çok hızlandırdı Optiyol tarafında. E, lojistik dünyasında az önce bahsettiğim eve teslim, doğrudan insanların evlerine ya da yakınlarındaki noktaya teslim ihtiyacı fazlaca arttı. E, mevcut kargo altyapımız da bunu kaldıramadı. Pek çok gecikmeler, sıkıntılar yaşandı. Burada lojistik ve kargo firmaları yoğun bir şekilde e, depo sayılarını, kaynaklarını artırmaya çalışıyorlar. E, bağımsız dağıtıcılar çıktı. Bunlara e, esnaf kurye deniyor. Yani bir doblosu olan, bir aracı olan kişi de e, bağımsız olarak belli paketleri alıp e, paket ücreti karşılığında dağıtabiliyor. E, bir kapasite artış oluyor, kapasite artışı oluyor. E, buradaki rota planlama ihtiyacı da e, çok artmış oldu. Dediğim gibi adresler farklı olunca sabit bir rota izlemek mümkün değil. Dinamik planlama yapılması gerekiyor. Bu yönde çok fazla istek aldık. Büyük ölçekli, küçük ölçekli iki aracı olan bir firma bile e, bu işi manuel yapamayacağını düşünüyor bu kadar değişkenliğin olduğu yerde. E, bizim kullanıcı sayımız çok arttı pandemi döneminde. E, bir örnek de şu tarafta, odağımız lojistik de aslında biz personel servisi e, kısmını zaten o rotalar bir defa yapılıyordur, düzenli bir şekilde devam ediyordur diye düşünüp ilgilenmediğimiz bir alandı. Ama yine pandeminin getirdiği kısıtlarla bir servis aracına maksimum on altı kişilik de olsa araç on kişi binebilir ya da yirmi yedi kişilik bir otobüse en fazla on dört kişi binebilir şeklinde gelen kurallar da yine bu işi o tarafta da böyle manuel yapmayı çok zorlaştırdı. E, işe kimlerin gelip kimlerin gelmediği de dinamik bir hale geldi. Nasıl lojistik sektöründeki aslında bir sipariş gibi oldu. Bugün bu grup işe geliyor, bugün başka bir grup geliyor. Pandemi kısıtlarımız var. E, o taraftan aldığımız isteklerle de biz personel servisi alanında da e, hizmetler verdik. Hatta onu bir danışmanlık olarak yapıyorduk. Ürün haline getirdik. Firmalar artık bunu da kendi kendilerine çalıştırabilsin diye. E, bu tarz bir etkisi oldu pandeminin.
Aslında bu zorlu dönemi de avantaja çevirdiğiniz gibi bir şey olmuş. Peki önümüzdeki dönemde ne bekliyor Optiyol'u? Yani yakın gelecekte bahsettiğimiz büyüyen hız ve optimizasyon ihtiyacı hayatımıza neleri değiştirecek? Optiyol bunlara nasıl bir çözüm sağlayacak?
E, hayatımız e, bu ev teslimatı, direkt teslim, aynı gün teslim e, operasyonların hacmi giderek artıyor. O tarafta e-ticarette devam edeceğini görüyoruz bu trendin. E, bugün sipariş verdim, yarın gelsin yerine bugün sabah sipariş verdim, akşama kadar gelsin şeklinde bir tüketici talebi oluştu. E, yurt dışında Amazon'un başlattığı aynı gün teslim akımı her sektöre yayılıyor. Bunu yapamayanlar da zaten rekabet avantajlarını yitiriyorlar. Ee, yine bu pandemi döneminde e, hazır giyim sektöründe artık A V M'lerdeki mağazalardaki trafik de azaldığı için E, o sektörden bu alana çok ciddi yatırımlar olduğunu görüyoruz. Biz de fizibilite çalışmalarıyla destek veriyoruz. Ürünlerin doğrudan internetten gelen siparişlerin buradaki mağazaların altyapısı kullanılarak teslim edilmesi, motokuryelerle gün içinde birkaç tur atarak e, saatlik e, kısıtlar altında bunun yapılması. Yani Getir'den bir dondurma sipariş eder gibi siz giyeceğiniz kıyafeti, gömleği de sipariş edip belki bir saat içinde alabileceğiniz bir yapıya gidiyor. Optiyol olarak biz bu taraftaki e, teknolojik altyapıyı sağlayacak yatırımları yapıyoruz. E, Türkiye dışında yurt dışındaki e, aktivitelerimizi artırmaya çalışıyoruz. E, biraz seyahat kısıtlarından dolayı yavaşlasa da aslında e, pek çok işin uzaktan yürüyebildiğini ispat etmesi açısından bu süreç bunu kolaylaştırdı. Lokasyona bağımsız olarak firmalar, e, Optiyol Amerika'da da olsa, Avrupa'da da bir ofisi olsa zaten toplantılarını online yapacağı için e, firmalar bu yöndeki e, seçiciliklerini azalttılar. Uzaktan e, olan firmalarla da işbirliğine gitmek istiyorlar. E, burada ilginç bir proje de aldık bu dönemde. E, Ürdün'de iki ay sonra yapılacak seçimlerde e, bu seçim sandıklarının, e, işte pusulaların, bütün malzemelerin e, seçim bölgelerine, okullara dağıtılması ve sonrasındaki toplamasında Optiyol'u kullanacak e, Ürdün Seçim Kurulu.
O çok tebrikler, böyle bir proje çok ilginç duyuluyor gerçekten. Bakalım ne gibi başka projeler gelecek önünüze, Optiyol'u neler bekliyor önümüzdeki aylarda. Ozan Bey, zamanınız için çok teşekkür ederiz. İyi çalışmalar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar size de.
Evet, bugün dünyada artan hız ihtiyacı ve buna çözüm olarak yaratılan optimizasyon çözümleri üzerine konuştuk. Önemli bir çözüm olan rota optimizasyonu üzerine çalışan Optiyol'u tanıdık. Siz de Optiyol hakkında daha fazla bilgiye optiyol nokta com'dan ulaşabilirsiniz.